Hadi yapacaksın. <gasps> Ya. Arkadaşlar hava -10 derece gerçekten. Gidip dondurmaları.
Gözlerim bir haber
Sınav zorunluluğum var. Danışman hocanın asistanıyla aynı odadalar.
gözlerim
Ağzım açık yürüyordum zaten.
<laughs>
Sorunları yaşadık biz okulda.
Hocamız yeni dönemde çok tatlıymış da. Bize birazcık fırtına estirmişti. Şaşkınlıkla dinliyoruz. Ve park çok güzel. Yine geldik buraya.
Falan yapamadım.
Gibisin. Gözlerinde atıyor kalbim.
Yaklaş, yaklaş. Merhaba arkadaşlar.
Akşamında
Neyse bugün aslında yok.
Arkadaşlar.
Squat
yürüyorsun.
Sonbahar romantize edildi mi?
edildi.
Aşık olacak gibisin.
Evet arkadaşlar, aramızda okula giden tek kişi Elif.
Gözlerinde atıyor kalbim.
Bile dalga geçerken. Hala gidiyor.
Ve bir Eylül akşamında
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen en azından okula gidiyorsun. Biz hepimiz işsiz arkadaşlar, daha kötü.
çıtırtılarıyla yürüyorsun.
Kız meselesi.
Ama bence bana açık olur. O tam beyaz tenli.
Tam Nisa'nın.
Ben çok beğendim. Balık köpeği gibi gidiyorum.
İlker sen.
Evet arkadaşlar,
Tam senin var.
Hatta makyajın da pembe ya
çantamda ne var videosu çekiyoruz.
Saçınla falan çok güzel
güzel olmuş. Çok
Ay çekiyor muyuz gerçekten
beğendim rengini.
beğendim rengini. Bakalım bana nasıl olacak.
burayı video çünkü çantam çok kötü.
Bak ne olur?
Hadi.
İyi hadi.
Aa benim
Büyük boy. <laughs> Altın başa.
Hep sağlıklı besleniriz. Bir şey var değil mi ama salata?
Alüminyumsuz.
Doğal.
Kitabım 500 senedir okudum.
İntelektüel.
Mentos.
Oldu mu? Fazla mı pembe?
Bunu da yeni aldım.
Deneyeceğiz.
bence sana da güzel oldu.
İnşallah
Ben beğendim.
Güzel çıkar.
geleceğimin karanlıklarını kapatır.
Oldu mu?
Bana da pembe durmadı ki kadar. Bence herkesin dudak alt.
Acaba dudak alt tonu da renkli. Evet, dudak alt tonu da etkili.
Evet.
Ama bunun bir tane böyle senin mütemadiyen aldığın <laughs> renk var ya.
Bir de gözlük. Just bu kadar. Daha ne olsun. Aa,
Onun gibi.
Bu da var. Ben bir renge dadandım.
Çantanın değil mi bu?
İkisinin 11'i tamam.
Ne güzel çanta.
Bittikçe onu alıyorum. Dudak yanında da onun rengi alıyorum. Her
Vişne.
Ülker şeyde yeni
yerde onu buluyorum.
Dans ettik. Ama biz zaten
Sonra bunda var. <laughs> Benim videoya devam edin.
Başak'la bunu planlayarak oturmuştuk. Kadın kalkar muhtemelen
Evet ablalık.
Ha ben sonra oturduk zannettim.
diye.
Biz
Hayır.
Bence öyle sandım.
kötü biriyiz.
Evet o zaman.
Evet.
Biz kötü biriyiz.
Biz kadını kaldırdık.
Şu anda kötü olan biz.
Ben kötü bir kadınım. <laughs> Ben kötü bir kadınım.
Var.
Belki beslenmek için.
Arkadaşlar İsana, Nisa lütfen sponsor olur musun?
Ellerinizi temizleyin alın.
Çünkü Nisa gerçekten İsana sponsoru gibi. Çantana.
Ne varsa evde.
Neler yaşamış.
Ya bu ne tatlı bu işte. Şuna bak.
Tıtı.
Şuna bakın.
Tıtı.
Hadi.
Hı, tamam.
Çıtırtılarıyla
Hepsini koydum.
Arkadaşlar.
Okey.
yürüyorsun.
Nefret etti. Buraya gelin.
Aşık olacak
Benim
Bu kadar.
gibisin.
90 hepimize 30.
Öyle değil. 30'du taksi
Gözlerinde
toplam 30 tuttu.
parası.
atıyor
Öyle
<laughs>
kalbim.
Arkadaşımız travmalarını anlatırken.
İndi bindi, hayır. İndi bindi 25 liraydı.
Akşamında
30 tuttu, öyle hatırlıyorum.
30 tutmuştu.
Neyse öyle bir <laughs> Nasıl ödenemiyor?
çıtırtılarıyla
Şey merhaba dedi benim üstüme şöyle çekildi.
yürüyorsun.
Selamlar arkadaşlar. Şimdi başlayınca gerçekten biraz zorlandım ama halledeceğim. Şimdi bu süreçte birazcık HMGS'ye başlamam gerekiyordu bir iki haftadır ama HMGS paketim gelmediği için başlayamadım. O yüzden böyle İngilizce çalışmaya başladım. Bir de Türk hukuk tarihi bakıyorum. Hani her halükarda değişmeyeceği için. İşte bu anayasal sistemlere biraz bakmaya çalışıyorum. Onlara yavaş yavaş girdim. Bir yandan HMGS çalışırken çünkü İngilizce de çalışmak istiyorum. YDS'de girmek istiyorum yani. Böyle. Şimdi devam ediyorum. Yağmur yağdı, içeri girdik. Ben kahvemi aldım tabii ki de.
Bir damla kadar göl içinde yalnızsın. Aşka dönecek gibisin. Gözlerinde atıyor kalbim ve bir Eylül akşamında
Hayatta çekmek istemiyorum.
yürüyorsun. Aşık olacak gibisin. Gözlerinde atıyor kalbim.
Alıyorsan al, almıyorsan çal mı dedi.
Evet, bir de şey, kocalarınızın parasını yiyin.
Evet.
Böyle bir anons da geçiyor arada.
Acımayın diyor yani, kocanızın parasını yiyin diyor. Bir de orijinal bu arada bunların hepsi, söylemiş miydik orijinal olduğunu?
Orijinal kesinlikle %100 garantisi bir hafta.
Orijinal, evet. Evet.
Bir hafta sonraki perşembeye kadar getirsin.
<laughs> Bir hafta değil bence. Yarın gelsem de tanımaz ki abi beni.
Yarın yok zaten pazar. Haftaya perşembe var.
Bir de diyor ben elimi sürmem diye. Evet arkadaşlar, pazar turumuza devam ediyoruz. Ay teyzem dur, ezeceğim seni.
Çıtırtılarıyla
<laughs> Sweet. Ya da simit.
aşık olacak gibisin.
Gitgide yanlışlaşıyor.
Gözlerinde atıyor kalbim ve bir Eylül akşamında
Limon ister misin çocuk adam? Limon sıkıyor. Ay çok komik.
çıtırtılarıyla yürüyorsun.